Arkadaşlar merhaba. Bugün de sizleri Hollanda Amsterdam'dan selamlıyorum. Şöyle kısa bir Amsterdam turu yapalım istedik. Hava serin, güneşli, gayet güzel. Daha günün ayılma kahvesini <laughs> içemediğim için kendime gelemedim. Şöyle gördüğünüz gibi insanlar da gayet mutlu. Gezdiğim, gördüğüm yerleri sizler için de çekeceğim. Amsterdam'da çok fazla araç göremedim ama böyle güzel araçlar da var gençler. Onları da sizlere ayrı ayrı çekeceğim. Gördüğünüz gibi. Peynir dükkanları var. Çeşit çeşit peynirler var. Zaten Hollanda peyniriyle ünlü biliyorsunuz. Yani Euro 18 lira olmasa fiyatlar çok uygun ama 18'e çarpınca anormal fiyatlar çıkıyor. Şöyle güzel ufak butik yerler. Mesela şu arkadaşlar BİM'de falan satılanın biraz daha iyisi olabilir. 10 euro fiyat. Yani 180-190 liraya denk geliyor. Gördüğünüz gibi. Bu kur farkı gerçekten büyük sıkıntı. Dayı Saab'ı çekmiş. Güzel araç. Saab 900S. Şurada gene birkaç tane hazine buldum. Bakın arkadaşlar, aracı görüyorsunuz değil mi? İki tane hazine. İki hazine. Burada tekne turlarını alabiliyorsunuz. Burası da bisiklet otoparkı. Şöyle gördüğünüz gibi. Binlerce bisiklet var arkadaşlar. Binlerce. Buradan arkadaşlar Almanya'ya geçeceğiz 2 gün sonra. Tren biletlerimizi aldık. Hızlı tren biletlerimizi. Oradaki arkadaş, görevli arkadaş Türk çıktı. Orhan Bey bize çok yardımcı oldu. Vallahi Allah razı olsun. Yoksa <laughs> İngilizcemiz olmadığı için oldukça zorlu olacaktı ama tüm işlemlerimizi halletti. Şu an meşhur patatesçideyiz arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane Obelix, yanında cheese sos ve kola alacağız. Bakalım nasıl olacak. Amsterdam'ın meşhur patatesçisi arkadaşlar. Cheese sos, peynir sosuyla yanında da kolayla bakalım nasıl olacak.
Amsterdam'da da bir eyleme denk geldik.
En wij zijn hier om te zorgen dat er gezien en gehoord wordt dat wij in staat zijn om beetje bij beetje die balans terug te brengen. Want je mag weten, het is natuurlijk niet alleen in Amsterdam dat we hier staan.
Bu şekilde.
We staan in Rotterdam. We staan in Groningen. We staan in
Amsterdam'da neredeyse binaların %70'i yamuk. %70'i yamuk. Elektrikli araçlar burada da oldukça sık kullanılmakta. Bakın şu karşıdakiler de yamuk mesela, soldaki bina. Biz de kahvemizi, promuzu aldık. Geziyoruz. Sokaklar dolu. Bakın şu karşıdaki bina da yamuk. <laughs> Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir yer bulduk. Gördüğünüz gibi. Meşhur çiçekli böcekli resim çekilme yerlerinden. Etraf da güzel.
So if you meet me tomorrow, we'll take pictures when you standing on the bridge without bicycle. Yeah. Yeah, let me see. I have to schedule. And you said noon tomorrow. I can talk to you about that if you can.
Bugün dönüş günümüz arkadaşlar. Şimdi tren garına geldik. Sabah şu an 9.30 gibi. Tren garı burası. Buradan trenle Almanya Berlin'e geçeceğiz. Hadi bakalım, yolculuk bizi bekler.